Şaka şaka. Evet, buraya sabitlenen var ya Elizya Hanım. Mesaj atsın ona mesaj atarsanız eğer o da size böyle bilgileri verir. Melike, o senin güzelliğin. <laughs> Gelmeyecek mi? Ay aşkım biliyorum. Biz de gerçekten öyleydi planımızda. Birlikte yayın açmak vardı ama son anda çıktı. Gelecek ama çok geç gelecek. Yani ben yayını kapattıktan sonra gelirse, yani yayını kapatmama yetişirse ki sanmıyorum. Bir gibi falan gelirim dedi. Doğum günümü kutlar mısın? Dilan Kaya, doğum günü kutlu olsun. İyi ki doğdun aşkım. Umarım çok güzel bir sene geçirirsin. Mutfak tezgahı bu, evet. Şu an mutfaktayız. Neyse göstermeyeyim. Mutfaktayım. Oğuz'un yayın açma yeri burası ya, böyle yaslıyor oraya. Öyle açıyor. Ben de burada açtım o yüzden. Ev turu tabii. Oğuz evde yok. Olmaz. Ev sahibi burada değil. Burası benim evim değil. Evlenin artık, beni deli bakalım. Evlendiğim zaman tekrar sen bunu bana bir hatırlat. E benim değil tabii ki. Ay pardon. <clears throat> E, iki bin üç doğumluyum. Senin diyete ihtiyacın yok Nihle abla. <gasps> Okuyamadım. Sen her ne güzel. Teşekkür ederim. Hepimiz için öyle. Kimsenin aslında kendini çok şey yapmasına gerek yok. Aşırı stres falan yapmayın. Gerçekten kilo alınıp verilebilen bir şey ki yani sürekli olan bir şey. Sürekli kilo alıyoruz, sürekli kilo veriyoruz. O yüzden çok dert edecek bir şey yok. Helal bize de güzeliz. Etli butlu da olursun. Çok da zayıf olsan da her, her türlü güzeliz. Sadece herkesin kendini mutlu hissettiği bir kilosu, fizik oluyor. Benim için de öyle. O yüzden ben de birazcık dikkat etmem lazım aslında. Benim bir iki gün sürüyor sadece, öyle bir sorun. İstikrar yok. O da şey, mesela ben gerçekten en son böyle lise birdeydim. Lise birin sonlarına doğru çok kilo almıştım. Hani hayatımda hiç o kadar mesela almamıştım. Çok kilo almıştım. Böyle gerçekten ama artık böyle falandım. Ve o zaman hani çok kötü hissetmiştim. Ve hani o kadar kötü hissettim ki artık böyle istikrarlı bir şekilde yapmıştım böyle birkaç ay ve tamam zayıflamıştım. Ama şu an mesela aşırı da kendimi şey değilim, hani kötü hissediyor değilim. Normal, sadece birkaç kilo fazlam var. O yüzden o istikrarı kuramıyorum belki de. Okulun e, Ekim'in başında başlıyor aşkım. bir iki Ekim gibi bir şey.
Çelenk yok tabii ki. Çelenk'in ben yazılarını almıştım da çelenk hani soluyor falan ya, bir de kocaman bir şey. Atmıştım sonrasında o yüzden. Ne yesem yarın mesela? Bence aşkım ee, böyle şey nasıl diyeyim? Motive olsun diye şey yapabilirsin. Hani şu an malzemelerin varsa ya da sipariş edebiliyorsan, alabiliyorsan. Saat de geç oldu gerçi ama iki seçenek bence ee, granola tabağı hazırlayabilirsin. Aa bu arada ben de o tarifi yeni gördüm. Kızlar eğer evinizde şu an chia tohumu varsa hemen kalkıyorsunuz. Bak tam şu an kalkıyorsunuz. Bir bardağa su, önce chia'yı atın bence. Biraz chia koyup su dolduruyorsunuz. Onu kapatın, sabah o şişecek, jel olacak, onu için. Bunu yapın, ben de eve gidince yapacağım. Yarın sabah için. Bugün gördüm videosunu, çok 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 sağlıklı bir şeymiş. Hem de diyet için çok birebir. Ee, öğün olarak da granola, işte mesela yoğurt, granola yapabilirsin. Ondan sonra acaba meyve ekleyebilirsin. Böyle süslersin onu. Bal dökebilirsin biraz, chia atabilirsin. Hmm. Ondan sonracığıma böyle çok tatlı bir tabak hazırlayabilirsin. Sunum. Ve bu sana motive de olur. E bunlar yoksa şu an elinde, bugün de geç olduğu için alamazsan, bence en güzeli omlet. Omlet yapabilirsin. Hem çünkü çok sağlıklı, hem çok tutar, hem de tam diyetlik bir şey. Bıcır bıcır konuşuyorum. Evet, çok fazla konuştum değil mi? Hmm. Ayıcık nerede peki? Ayıcık pembe büyük ayıcıktan bahsediyorsan on iki cevap var benim evimde. Linda'mız hala yok. Onun kırgınlığı şu kalbimde şurada bir hep orada kalıyor. Maalesef. Kim aldıysa da hakkımı helal etmiyorum. Etmiyorum. Üstte, altta takım Bershka'dan. Linda yok. Bilmiyoruz bizde ne oldu. Gezegen. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Üniversiteye gidiyorum ama hala alışamadım. Ne yapmam lazım? Üniversite ortamında mı alışamadın mesela? Tam olarak anlamadım ama bence... Aşkım neye alışamadın ki? Ve hani şey gibi düşün. Mesela birinci sınıf mısın? Ki birinci sınıf olmanın imkanı yok çünkü şu an başlamadı ki üniversiteler. Başladı mı? İkinci sınıfsan falan. Yani herkesin senin gibi hissettiğini ve senin o an o sınıftasın mesela. Herkes seninle aynı durumda. Bunu kabullenin. Okulun ilk günü mesela. Okulun ilk günü gidiyorsunuz ama çok heyecanlısınız. İşte kimseyi tanımıyorsunuz. İşte arkadaş edinebilecek miyim, şu mudur, bu mudur ama herkes bunu düşünüyor zaten o sırada.
Elize çok tatlısın demiş biri. Ne oluyor? Orada ne oluyor? Ben niye Elize'ye cevap verenleri görüyorum da Elize'nin yorumunu göremiyorum? Allah Allah. Üzerimdeki takımı boydan gösterirsem ban yiyeceğimi düşünüyorum. Risk yapmak istemiyorum aşkım. Neyse dur şöyle göstereyim. Merhaba. Şöyle bir şey. Böyle bir takım, bakın kumaşı şöyle bir şey. Böyle sırtı da açık. Tamam. <laughs> Bay yemeyelim. Buralardan Asel, teşekkür ederim. Evlenince burada mı yaşayacağız bilmiyorum ama değil. Bence değil. Başka doğru. Yok. Yayın sadece bende mi kasıyor? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Okul hazırlığı durumda video çekecek misin? Ay çok güzel son bir tane alışveriş yaptım ama, ama üç parça mesela işte. Yani hani şey var. E, dolaba zaten sığamadım. Zar zor sığıyorum. Çok da fazla bir şey almak istemiyorum. Ama güzel böyle parçaları seçip gerçekten böyle çok fazla hani giyebileceğim çok çok yıldız parçaları almak istiyorum. Ona şey yapıyorum. Birkaç alışveriş yaptım. Videoluk kadar var oldum acaba? Ama çekmeyi çok istiyorum. Bu arada bir tane video fikri geldi. Oğuz'un da dahil olacağı. Onu da çekeceğiz. Evet, Hatice de benimle aynı üniversiteye gidiyor ama maalesef ki kampüslerimiz farklı. Yani o unuttum. Neydi adı oranın? Bir başka bir kampüste okuyor ama aynı üniversitedeyiz. Bir de güzel bir haber. Bazı dersleri benim kampüsümde olacakmış. Sanırım. Öyle biliyorum. Hatice yeni medya okuyor. Evet, ben çok mutlu oldum. Çok garip bir şansım var bu konuda. Zamanında ben işte Ereğli'deyken çok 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 yakın olduğum bir kız arkadaşım vardı. Aklıma geldi, üzüldüm yine. Neyse. Ee, bazı insanların artık bir süre sonra hayatınızdan çıkması gerekiyor. Bu artık yapacak bir şey yok. Elden gelen bir şey yok. Ee, çok ama çok yakınım yani. Zaten çocukluktan beri falan arkadaşım. Ondan sonracığıma ben ilk zamanda, ilk tercihte tutturmuştum. Yani şey olmuştu.
Tercih zamanı mıydı ya acaba o zaman? Neyse, ikinci tercih diye bir şey vardı mı uydurmuyorum. O da o şekilde benim, ben bulmuştum onu orada bir bölüm, benim okulumu falan söylemiştim. Benim okulumu yazmıştı, tutmuştu. O zaman da beraber gitmiştik. Yani Ereğli'den kalkıp beraber gelmiştik İstanbul'da, beraber aynı okula gitmiştik. Şimdi de en yakın arkadaşım yine benimle aynı okulda. Ama hani okuldan tanışmıyoruz. Okul dışı tanışıp aynı okul. Oğuz dışarıda arkadaşlarıyla maç izliyor. Düzelsene. Hı. Boyun bir yetmiş değil mi? İşte bir altmış sekiz ile bir yetmiş arasında şu kadar bir fark var. O yüzden bir yetmiş. Ama en son, en son böyle gerçekten ciddiyle ölçüldüğü zaman bir altmış sekiz çıkmıştı diye hatırlıyorum. Sude iyi geceler. Mavi. Teşekkür ederim. Birlikte yayın özledik. Yarın inşallah. İkinci sınıfım. Konya Ereğli değil. Zonguldak Ereğli. Son senem. İki yıllık çünkü okulum. E bir yetmiş işte, evet. Üniversitenin ilk günü senin nasıldı? Gitmedim desem. Yani evet. Ben ilk okuduğum yıl. Bu arada bu hiç güzel bir şey değil. Şu an böyle hani çok çok hayatta çok çok pişman olduğum bir iki bir şey var. Onlardan biri bu. Çok fazla gitmedim okula. Çok sayılı, çok aşırı az gittim. Bu hiç iyi bir şey değil. Yapmayın, tamam mı? Eğer yeni okula başlıyorsanız, üniversiteye baş... Devamsızlık zorunluluğu, devamsızlık zorunluluğu olmasına gerek yok. Gidin ama okula.